Boş adamlarla çıkmıyoruz hani UCL'nin finaline çıkmış adamlarla oynuyoruz, adam ol. Oğlum hadi. Şöyle. Di Marco. Barcola. Aldın, aldın oğlum. Vur oğlum. Vur. Kral sol. Atamayacağım. Atamayacağım bak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbolda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Paris Saint Germain Inter maçının UEFA Şampiyonlar Ligi finalinin maçının gösteri maçını oynayacağız. Bakalım ne olacak? Yani bir tık Inter'li oyunculardan, bir tık Paris'li oyunculardan falan kattım kadroya ve karşınıza geldim. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde ya da kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde, rakip kadro bakalım, rakip kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde ya da kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde. Gördüğünüz üzere Paris Saint Germain Inter kadrosuyla bakalım bu maçı yenebilecek miyiz? Sizce UEFA Şampiyonlar Ligi finalinin şampiyonu sizce kim olur? Lütfen yorumlarda belirtiniz. Çok memnun olurum. Lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Haydi hız kesmeden maça, maçta zaten konuşuruz. Kardeşim hadi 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 karşı rakip namus mamus bırak bize sana hadi.
Bak sen paşama ya.
Şöyle bir pas. Abicim Roberto Carlos'u nasıl geçireceksin ki? Tam çıktı da kral. Abicim önündeydi ya. Çok güzel. Şuradan bir pas ki olmadı. Vitinha çok güzeldi. Şöyle bir pas. Şöyle bir pas. Şöyle bir pas. Şöyle bir pas. Zıbam. Zıbam. Lan senin kaydığın yere ne diyeyim ya. Hakan Çalhanoğlu burada.
10 numara her yerde.
Dembele, Vitinha, Vitinha'dan hemen Dembele'ye doğru. Dembele kral nasıl? Aldın oğlum da. Allah Allah, her yeri çarpıyor ya. Hemen Hakan. Ya kral niye arkanı dönüp verme gereksiniminde bulunuyorsun? Abicim 1.83 boyunda kaleci zaten koymuşum kaleye. Hemen. Dembele. Hadi be. Lan oğlum Eşref Hakimi.
Tamam al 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 al.
Çok güzel. Bak görüyor musun yani. Hadi oğlum.
Messi kontrol. Messi.
Artistlik edersen böyle golü yersin kardeşim. Boş adamlarla çıkmıyoruz hani UCL'nin finaline çıkmış adamlarla oynuyoruz, adam ol. Tabii sen efsanelerle falan oynuyorsun neyse. Al. Vitinha hemen Thuram'dan. Dembele sen de hemen yoruldun be.
Amına koyayım ya.
Daha maçın başı be. Çok güzel. Tamam. Çok güzel. Oğlum hadi.
Şöyle. Di Marco. Barcola. Ben Hakan. Ya abicim tövbe yarabbim, bir şey diyeceğim şimdi. Gol değil mi? Gol. Kesin goldür. Çünkü böyle şeyler verdiğin zaman futbol hiçbir şekilde kaçırtmaz yani onlarda. Gördüğünüz üzere ilk yarının istatistikleri bu şekilde. Haydi ikinci yarıya. Abicim adam 4'te 1 etmiş. Pardon. Abicim nasıl geçiremiyorsun o pası? Ay senin atacağın o pasın. Aldın, aldın oğlum. Vur oğlum. Vur. Allah belanı, geri zekalısın sen. Sen geri zekalısın. Hadi Barcola. Hadi. Penaltı. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Kral sol. Atamayacağım. Atamayacağım, bakamayacağım. Ne dedim? Biliyorum oğlum. Ben bu oyunu biliyorum. Şöyle. Hadi Barcola. Adam o öyle kadroyla anasını geriye çekiyor bir de ya. Vur. Vur. Gol. Saçma sapan gol yemeyin bakın. Ver oğlum şuradan. Ver oğlum. Barella. Barella.
Lan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Bu kadroyla da 2-1'den 3-2 yapmazsın. Bir de penaltı kaçırdık. Hadi oğlum yaparsınız oğlum siz. Siz yaparsınız. Yapma kral, yapma kral, yapma kral, yapma kral. Hadi oğlum. Ama. Offside değil mi hocam? Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hadi oğlum Gançoğlu. Abi önünden geçti, önünden. Hadi oğlum. Abicim yani arkadaşlar yani görüyorsunuz yani momentumu görüyorsunuz. Gördünüz yani momentumu. Hadi Barella ya. Hadi oğlum. Ya geri zekalısın ya.
Vurma oğlum. Vurma lan.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere son istatistikler bu şekilde. Mükemmel maçtı. Yani çok güçlü bir takıma karşı çok güçlü bir oyun oynadık. Ben yine de kadromdan razıyım. Çünkü biliyorsunuz benim sözümü. Ben kaybedenlere asla kızmam. Ama kaybedip de bunu kabullenenlere
Kaybedenlere asla kızmam. Ama vazgeçenleri ve yenilgiyi baştan kabul edenleri siler atarım.
yapacak bir şey yok. Gerçekten karşımızda çok güçlü bir rakip vardı. Artık bu son golü yalan yok. Yani biraz direkt momentuma geldi. Sizce UCL'nin finalinde Paris Saint Germain Inter maçında sizce kim kazanır? Yorumlarda çok mutlu olurum. Kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmasanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.